Merhaba arkadaşlar. Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi ile ilgili bilgilendirme yapmak istiyorum. Bir tanıtım olarak düşünebiliriz bunu. Tercihleriniz sırasında belki tercih etmeniz sağlayacak bilgilendirmeleri içerecektir diye düşünüyorum. Kısaca size Marmara İletişim'i anlatmak istiyorum. İletişim Fakültemizin tarihi çok geçmişe, yaklaşık 74-75 sene öncesine dayanıyor. Dolayısıyla üniversitemizin mottosunda olduğu gibi gerçekten köklü bir geçmişe, akademik kadrosu itibariyle yapılan akademik ve bilimsel çalışmalar itibariyle de güçlü bir geleceğe sahip olduğumuzu öngörüyor, düşünüyor ve öyle inanıyoruz. Dediğim gibi 74 senelik bir geçmişimiz var İletişim Fakültesi olarak. 1948 yılında defa kuruluyor. 82 yılında Basın Yayın Yüksekokulu oluyor. 92 yılında da İletişim Fakültesi olarak başlıyor. Dolayısıyla tarihsel açıdan baktığımızda geçmişi kuvvetli, çok farklı bilim insanlarını bünyesinde barındırmış, halen de barındırmakta olan, çok uzmanlık alanlarına sahip, çok gelişkin bilimsel çalışmaları olan yetkin, uzman bir akademik kadroya hem geçmişte sahiptik hem de şu anda da giderek genişleyerek, uzmanlaşarak bu sahipliğe devam ediyoruz. Bizim fakültemizde 4 tane bölüm var aslında. Şu anda 3 tanesi hali hazırda programları olan, bir tanesi açılmış ama henüz öğrenci almadığımız 4 adet bölümümüz var. Birinci bölümümüz Halkla İlişkiler ve Tanıtım bölümü. Halkla İlişkiler ve Tanıtım bölümünün altında 4 tane ana bilim dalımız var. Halkla İlişkiler ana bilim dalımız var. Reklamcılık ve Tanıtım ana bilim dalımız var. Kişiler arası İletişim ana bilim dalımız var ve Araştırma Yöntemleri ana bilim dalımız var. Her bir ana bilim dalının kendi programları var. Lisansüstü seviyesinde tezli, tezsiz yüksek lisans ve doktora olmak üzere programları var. Çok da tercih edilen bir lisansüstü programa sahibiz Halkla İlişkiler ve Tanıtım bölümü olarak, tıpkı diğer bölümlerimizde olduğu gibi tabii ki. Bir diğer bölümümüz gazetecilik bölümü. Gazetecilik bölümünün yayıncılık yönetim ana bilim dalı var. Medya ekonomisi ve işletmeciliği ana bilim dalı var ve bir de bilişim ana bilim dalı var. Yine bu üç ana bilim dalının da kendi programları var. Programdan kastım yani lisansüstü seviyesinde programları var. Dolayısıyla hem tezli hem tezsiz hem de doktora programlarını içeriyor. Üçüncü bölümümüz radyo, televizyon ve sinema bölümü. Radyo, televizyon, sinema bölümünün altında da radyo ve televizyon anabilim dalı, sinema anabilim dalı, iletişim bilimleri anabilim dalı ve görsel iletişim ve tasarımı anabilim dalı olmak üzere 4 ayrı anabilim dalımız var. Yine bu anabilim dallarında kendi programları var. Yani tezli, tezsiz ve doktora programları olan anabilim dalları. Dördüncü bölümümüz ise yeni medya bölümümüz. Yeni medya bölümümüz açıldı. Fakat öğrenci henüz almadık. Çalışmalarımız devam ediyor.
Akreditasyon çalışmaları da orada devam ediyor. Dolayısıyla inşallah seneye yeni medya bölümümüze öğrenci alımını da gerçekleştireceğiz ve 4 bölümü olan bir fakülte olarak hayatımıza devam edeceğiz. Bizim şu an son baktığımızda 1557 tane öğrencimiz var. 143 tane de öğretim üyesi ve elemanımız var. Dolayısıyla ortalama her bir bölümde 40 ile 45 arası öğretim üyesi elemanı kadrosu var. Her biri kendi uzmanlık alanında çok yetkin, gelişkin, bilimsel çalışmalar yapan ve bu bilimsel çalışmalarını kendini güncelleyerek derslerinde öğrencilerine aktaran çok değerli isimler. Fakültemizde eğitim dilimiz aslında %30 İngilizce, diğer kalanı Türkçe. Tabii ki öğrencilerimiz bir sene hazırlık okuyorlar. Eğer hazırlık sınavını atlarlarsa direkt olarak birinci sınıftan başlıyorlar. Sınavla tabii ki. Eğer atlayamazlarsa bir senede hazırlık okuyorlar. Totalde yani baktığımızda 5 sene bir eğitim sürecimiz bulunmakta. Aynı zamanda öğrencilerimizin çift anadal programı ve yan dal programı yapma hakları var. Hukukta Atatürk Eğitim Fakültesi'nin bölümlerinde, işletmede, sosyolojide, yani pek çok sosyal bilimler alanında öğrencilerimizin büyük çoğunluğu hukuk fakültesi dahil olmak üzere çift anadal programlarında öğrenimlerini sürdürmekteler. Bunun dışında Erasmus olanakları var öğrencilerimizin. En son olarak 35 ayrı üniversiteyle Erasmus ortaklığımız var, sözleşmemiz var. Öğrencilerimiz eğer belli bir kriterleri sağlıyorlarsa ve belli bir not ortalamasının da üstünde, zaten belli bir not ortalamasını tutturarak Erasmus'a başvuruyorlar ama o not ortalamasının da üstünde bir not ortalamasına sahiplerse hibe alma şansları var. Bunun dışında gittikleri üniversiteler tarafından konaklamaları karşılanabiliyor. Dolayısıyla 35 üniversiteyle Erasmus anlaşmamız var ve öğrencilerimizin de bu anlaşmalardan, yani pandemi döneminde tabii biraz kesintiye uğradı ama tekrar açıldı ve öğrencilerimiz Erasmus olanaklarıyla yurt dışında öğrenim görebiliyorlar. Aynı zamanda biz de öğrenci kabul ediyoruz yurt dışından. Derslerimiz Göztepe kampüsünde yapılıyor. Bunun dışında öğrenciler eğer çift anadal programıyla başka kampüste dersleri varsa oraya gidebiliyorlar. Ama genel olarak bütün dersler Göztepe kampüsünde yapılıyor. Bizim İletişim Fakültesi'nin dersleri tamamıyla Göztepe kampüsünde yapılıyor. Online biliyorsunuz pandemi döneminde tabii ki dersler online yapılıyordu ama bu sene itibariyle 21-22 sezonu itibariyle çoğunluğu yüz yüze çevirmiştik. 2022-23 itibariyle tamamen yüz yüze olacak derslerimiz ama yine de Türk dili gibi, Atatürk ilkeleri ve inkılapları gibi bazı dersler online olarak yürütülmeye devam edecek. Eğitim sürecimiz kesinlikle meslek pratiklerine çok uygun olarak ayarlanıyor her seferinde. Üstelik bu sene bir müfredat güncellemesi yaptık. Önümüzdeki 2022-23 eğitim öğretim yılı ile birlikte tamamen güncellenmiş yepyeni bir müfredata geçiş yapıyoruz.
Aslında zaten zaman zaman güncellenerek devam eden, yani hem sektörün beklentilerine hem akademinin gelişimine, teknolojinin gelişimine uygun olarak kendini zaman zaman revize eden bir müfredata sahip olsak da önümüzdeki dönem itibariyle tamamen yenilenmiş bir müfredatla, tamamen güncellenmiş, çağın gereklerine uygun, sektörün beklentilerine uygun, entelektüelin temellerini daha da sağlamlaştıran bir müfredat hazırladık. Dolayısıyla yeni gelen öğrencilerimiz o müfredata tabi olacaklar. Öğrencilerimizin barınma yurt imkanları açısından da Göztepe kampüsümüz içerisinde yurdumuz var. Yeni bir kız öğrenci yurdu da açıldı. Dolayısıyla ve açılmaya da Sayın Rektörümüz bu konuda çok hassas ve öğrencilerimizin mümkünse büyük bir çoğunluğunun, hatta gönlünden geçenin tamamının yurt olanağını sağlayabilmek. Dolayısıyla bu konuda da çalışmalar devam ediyor. Şu haliyle bile yurt olanaklarımız kampüsümüzün içerisinde farklı kampüslerde mevcut. Aynı zamanda öğrencilerimizin rahatlıkla pratik, yani öğrendiklerini pratiğe dökebilecekleri bir medya merkezimiz var. Medya merkezimizde haber merkezi, TV stüdyosu, podcast stüdyosu, reji birimlerimiz var. Öğrencilerimiz burada çekimler yapabiliyorlar, programları, podcastler ve YouTube çekimleri yapabiliyorlar. Burada rahatlıkla bunu bir staj alanı gibi düşünebiliriz, bir pratik alanı gibi düşünebiliriz. Onun dışında staj imkanları var fakültenin kapsamında. Bugüne kadar aslında zorunlu bir staj yoktu ama yeni müfredatla birlikte zorunlu staj da olacak. Dolayısıyla medya merkezimiz ve kurumsal iletişim birimimizle birlikte aslında öğrencilerimizin staj alanı da yaratılmış oluyor. Bunun dışında da başta söylemiştim, fazlasıyla sektörle işbirliği içerisindeyiz diye. Dolayısıyla öğrencilerimizin bu anlamda staj imkanlarının da çok gelişkin olduğunu söylemem gerekli. İletişim Fakültesi mezunlarının iş imkanları çok gelişkin. İletişimin olmadığı herhangi bir sektörün düşünemeyeceğini belirtmek isterim. Hangi sektör olursa olsun, ne kadar iyi bir iş üretilirse üretilsin, ne kadar kaliteli bir ürün ortaya konulursa konulsun, ne kadar anlamlı bir fikre sahip olursanız olun, bunu dışarıdaki insanlara anlatmadığınız sürece, onlara kafanızdakini algılattırmadığınız sürece, yani iletişim tekniklerinden, yöntemlerinden, stratejik iletişimden yararlanmadığınız sürece aslında bunların çok daha önemli olmadığı bir dünyayı yaşıyoruz, bir çağı yaşıyoruz. Dolayısıyla iletişim çok öncelikli bir alan. Mesleği ne olursa olsun herkesin bir iletişim müfredatıyla tanışması, bu ekolden bir geçmesi gerektiğine kesinlikle inanıyorum. Ama bunun dışında iletişim eğitimi son derece önemli bir eğitim. O nedenle hepinizi Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi'ne bekliyoruz.